Evet, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Diğer bir videoya da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia oynuyoruz. Yanımda da Ertuğrul var. Ertuğrul hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk canım benim. Selamlar.
Aleykümselam. <laughs>
Evet abi, biz şimdi eşyalarımızı ekledik. <coughs> Ağzımda sigara dumanı varken konuştum.
Eşyalarımızı.
<coughs> Ay.
Yardım lazım mı kardeş? Arkadan vurayım mı?
İyiyim şu an, sıkıntı yok.
İyi misin?
Evet. Bugün nereye oynayalım abi?
Kesin iyi misin?
Crafton Farmhouse var.
Ben ben koydum mu eşyaları?
Ee, Te Te Tanglewood iyidir ya.
Bakayım şöyle.
Biz biz bildiğimiz biz bu buraya geldik, buraya gideriz kardeşim.
Aynen öyle, aynen öyle. Niye ekleyemiyorum lan? Ha, şunlardayız. Şunları ekledim. Tamam, tamam, tamam. Tamam, ekstra bir şey var mı?
Ben her şeyi ekledim zaten ya. Benimkiler.
Tütsüye, tütsüye son bir level.
Ya bunu da bilirsek büyük ihtimal açıyoruz artık.
Hadi bakalım.
Yarısındayız.
Tütsüye geldiğimizde zora geçeceğiz arkadaşlar. Zor mu da geçeceğiz. Haberiniz olsun. Öyle artık kolay yok. Değil mi Ertuğrul? Ne oluyor lan?
Geçelim abi, sen konuşuyorsun zaten hayalette.
Yok, öyle bir şey yok. O iş yaş artık. Zor olduğunda o iş biraz sıkıntıya girer. Şunu da alalım, şunu da alalım.
Aha, fotoğraf çekme çıktı abi.
Hadi bakalım, hadi buyur. İlla.
Abi fotoğraf çekme çıkıyorsa bak şöyle bir şeyim var bir de. Fotoğraf şu başlığı bak bak. Aha taktım kafaya.
Taktı mı?
Ha.
Ben de ben de takacağım.
Ama izleyemiyorum şu an. Tak şurada şurada.
Dur.
So en solda.
Aa, ben de taktım galiba. Bana bak bakayım.
Ha, kafanda gördüm.
Tamam. Nasıl izleyemiyoruz ya?
Arabada izleyemiyorum galiba. Bak arabadan çıkayım.
Ha.
Bekle orada.
Çık bakayım.
Gözüküyor mu?
Çıktın mı? Yo. Eve gir.
Kapının önündeyim. Hala mı gözüküyor?
Hayır. Eve gir.
Hala mı yok?
Hayır. Allah Allah.
Aa, açıyoruz bunu. Ne yapıyoruz amına koyayım? Nasıl açıyoruz?
Neyse. Bakalım bakalım. Benim takma... Yo. Neyse dur bak. Sen mi açtın kapıyı?
Ha. Açamadım. Kapatmaya çalıştım. Garip bir şey oldu.
Saklama yerimiz var mı?
Açtım şey işaretini.
Saklama yerimiz var. Oha, ikimiz de açtık ve açıldı. Garip. Bakalım buraya tıklayalım. Dayı burada bir artıyor. Burada bir oynaşıyor. Burada bir kalkıyor. Gel bakayım. Gel gel. Buraya gel.
Dur geleceğim.
Termometreye bak.
Dur. Oo kardeşim.
Oo, ne buldun gene? Ne buldun gene? Hayır. Ana kapıları geliyor. Ana kapıları geliyor.
Allah çalıyor. Dur oğlum, niye kapıyı kapattın? Nereden geliyor? Bak sese bak sese. Dayı ne yapacağız biliyor musun? Sen saklan. Ben açacağım. Şey yapacağım. Çıkıp gir, çık gir yapacağım. Sen saklan içeride.
Ya abi bu çocuk. Oğlum.
Ha.
İçeriden nasıl sesler geliyor biliyor musun sen? Gir bakayım.
Dayı içeriye giremem şu an. İçeriye gir.
Gir.
Elimle atarsam bunu sıkıntı olabilir. Çünkü dönüyor hala. <laughs> Sen git saklan.
Dayı içeriden o kadar... Tamam şu an bir sorun yok. Bir dakika.
Aa durmuş lan durmuş.
Tamam. Saklandım.
Neredeydi ki ya? Bak bulabilirdik sen. Hadi hazır mısın? Sesi iyi dinle bak.
Dinliyorum.
Aa çalamıyorum lan bir daha. Lan bitti amına koyayım ya. Tüh.
Oh çok şükür. Çok şükür.
Bok bok yoluna gitti. Nereden geliyordu ki?
Gel gel buradan geliyordu gel. Buralardan geliyordu.
Selamünaleyküm.
Cevap veremez ki şimdi. Ya buralardan geliyordu.
Garaj olabilir mi?
Bodrum olur. Garaj, garajda da bir oynadı ha.
Aa kemik var burada.
Bir, bir oldu.
Oh! Lan gerizekalı korktum. Oğlum burada on derece oldu amına koyayım. Burası sıcak.
Nasıl sıcak. Daha düşüyordur belki. Bodrum, Bodrum'a gitsene mi Bodrum'a?
beş dereceden on dereceye çıktı gerizekalı. Dayı şurası olabilir mi? Burası.
Oğlum ne avradın?
Hop! Allah'ım Allah'ım çık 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 ananı sikeyim çık.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Ne bileyim ne oldu anasını sikeyim.
Oğlum ne oldu?
Kırmızı oldu etraf. Of.
Ben hayatımda böyle bir şey yok. Daha hazırlık sürecinde miyiz?
Ne hazırlığı amına koydum, hazırlık mı olur böyle?
Dayı. Bu neydi ama? <laughs>
Of.
İlk defa ben böyle bir şey gördüm var.
Ya bir daha nasıl gireceğiz amına? Oğlum salonda mıydı lan? Salondan geliyor gibi geldi bana ama.
Ben arkaya baktım da dayı. Göremedim hiçbir şey.
Dayı gel bir daha giriyoruz hadi.
Hadi giriyoruz, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Dayı ben haçı haçı alıyorum tamam, direkt salona atıyorum. Sonra gidip şartel açıyorum.
Salona
Sen de salonda E M F ara. O ne?
G ile atma ama F ile at, tamam. Ya müzik, müzik kutusu hala dönüyor la.
Ya fark etmez herhalde ya.
Dönmüyormuş.
Oğlum sadece buranın ışığı kapanmış lan.
Tabii o zaman bu salonda.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Bu arada
Oğlum salonda olsa da gördük daha demin ya. Ben şi-, şimdi müzik kutusunu açtığımızda daha direkt önümüzdeydik.
gerçi doğru evet.
Burada yükseliyor dayı.
Tam salonda değil o zaman.
Aç al abi o zaman.
Gel gel.
Abi burası olabilir mi? Ben buranın ışığını açtım ama bir şeyler oldu.
Dayı bence bu, bu taraflarda ya. Dayı bak burada bir soğukluk var Ertuğrul, gel bakayım buraya.
Neresi?
Gel gel, burada ağzımdan duman çıkıyor. Sen mi kapattın?
Hop şunu hemen he, ben kapattım.
Bak bak soğukluk çıkıyor bak. Gel özellikle şurada.
Bak. Bakıyorum bakıyorum dur.
Adam adam bütün ışıkları kırmızıya çevirdi ama.
Dayı düşüyor da. Burası ya burası burası. Tamam mutfakmış. Evet abi hemen hemen kurulumumuzu yapalım hemen hızlı serisinden.
Tamam hadi.
Sen konuşa koy.
Yok. O, o ışıkları kırmızı yaptığında böyle ben konuşamam abi bu adamla. Bu adam beni çiğ çiğ yer.
Abi şu açımızı da alalım. Diğer tarafa koyarız.
Çaz, çaz, çaz.
Sonra bir de dost projektör alayım abi. Fotoğrafını çekmemiz lazım ya. Tüh.
Tripod alayım mı tripod?
Fotoğraf makinesi.
Dur şu e, fotoğraf da aldım, fotoğraf.
Al bir şeyler. U V'yi al, U V'yi. Fotoğrafı siktir et şu an. En son fotoğrafı konuşurken deneyeceğiz onu.
Tamam, U V'yi aldım hadi.
U V'yi al U V.
Şu kafamızdaki şeyleri niye göremiyoruz ya?
Bilmiyorum ki onu. Ay. Abi şurayı da açık bırakalım da acil durum girişi. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah. Oh. Oh. Ne oldu? Ne oldu lan?
Ertuğrul yanıma gel göt. Niye kaçtın? Dayı bu şeyden çıktı geldi Ertuğrul. Çok garip. Buralardan çıktı geldi. Ne yapacağız?
Dayı amına koyayım buranın işi.
<laughs> Ne yapacağız?
Bir daha gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bismillah.
Ne yapacağız Ertuğrul?
Dayı burası olması lazım ya. Allah. Bak kapıyı açıyor burada da. Oğlum bu var ya.
U V'ye bakayım. Aha Eliz var.
Tamam.
U V var.
Bunu da şuraya koyayım.
Dondurucu soğukluğu gördün değil mi? Ya bir M F oynamıyor ki. Sokacağım he.
Dondurucu soğukluk da var abi.
Baba baba ışıklara bak. Bu elektriksel şeylerle çok mu oynuyor? Bana mı öyle geliyor?
Ne bileyim amına koyayım.
Dayı beni yalnız bırakma ya. <laughs>
Ne diyorsun içeride?
Oturuyorum. <laughs>
Nerede oturuyorsun lan?
Mutfakta.
Bak yine oyun dondu, bir şey oluyor. Oldu mu?
Bir şey olmadı.
Olmadı herhalde. İyi geldim.
Hoş geldin. Ben konuşa koyuyorum. Sen git.
Geç şur- İyi tamam konuş sen. Abi bu mutfakta da çıkmıyor ki.
Ee,
Başka yerlerde de çıkıyor. Ben giderken de korkuyorum şu an yani.
Çaz.
Bir de.
Çaz konuş benimle Çaz. Çaz ne yapıyorsun Çaz? Çaz yaz yaz.
Abi ben sana fotoğraf fotoğraf makinesine getireyim madem. Sen konuşa koy onu.
Çaz yaz yaz yazı. Yaz yaz. Yaz yaz Çaz. Çaz bir şeyler yaz. Çaz.
Alo Charles. Charles. Ertuğrul diye. Ertuğrul'a kendini göster.
Al şunu.
<laughs> Kendini göster. Ama Ertuğrul'a.
Fotoğraf makinesi al.
Ne yaptın lan?
Şey yapmadım.
Charles deftere yaz yaz. Acaba deftere yaz yaz derken ben de mi içeride olmak zorundayım? Charles deftere yaz yaz. Charles deftere yaz yaz abi. Allah ne muradın varsa versin hadi. Charles. Hadi oğlum. Ne haber, nasılsın? Tamam. Basit sorularla başlayalım ya. Erkek misin kız mısın? Bence gayet basit bir soru bu arada. Ertuğrul sen erkek misin kız mısın mesela?
Erkeğim abi.
Bak. Bak nasıl cevap verdi, gördün mü Charles? Hadi bakalım, sen erkek misin kız mısın? Ben de erkeğim. Ama Ertuğrul kız olabilir. Ben Ertuğrul'dan emin değilim çok fazla.
Siktir git.
<laughs> Alo. Alo.
Dayı fotoğraf makinesi bana versene.
Charles. Al. Sen şeyden acaba beni görebiliyor musun şu an?
Ne bileyim hiç bakmadım abi. Allah.
Şu şu U V'yi çeksene, U V'yi.
Charles kendini gösterir misin abi bey? Charles beni kendini göster, kendini göster, kendini göster, kendini göster, kendini... Al oğlum.
Bütün ışıkları.
Şalteri indirdi ya.
Eyvah.
Dayı ben ben şeyimi unutmuşum ya.
Oğlum telsiz nereye gitti?
Ay. Ben de ben de dur. Işıkları açtım. Dayı ben... Bak anasını sikerim bunu ha.
Ne yapıyor oğlum?
Amına kodum çocuğu.
Ertuğrul yiyecek orada. Vallahi Ertuğrul yiyecek.
Dayı. Heh, ben şu ışığı alayım ben bir.
Gel gel U V ile şurayı çek.
Nereye?
Aa Eliz vardı gitmiş lan.
Gitar abi. Şunu al sen, sen elini tutarak.
Boş ver. Neyi al? Telsizle mi konuşacağım elimle?
Ha.
Ses ver ses.
Yürüyerek yürüyerek konuş abi.
Ses ver. Deftere yazı yaz deftere.
Kendini göster bize, kendini göster.
Konuş.
Allah'ım ya Rabbi. Neyse abi gel biz dost projektörümüz var. Hayalet küresi var.
Onun ne oluyor la?
Hantuymuş bu.
Bir şeyler havada geziyor.
Hayalet işte hayalet küresi onlar amına koydum.
Havada geziyor. Bakayım nerede? O mu?
Ha bak yuvarlak topla işte beyaz.
Aa. Ben de feneri havaya kaldırdı zannediyorum.
Abi. Yo, hantu hantu bu.
Nereden bildim oğlum? <laughs> Havada gidiyor.
Oğlum ultraviyole dondurucu soğukluk hayalet küresi işte hantu çıkıyor.
Ha, Hunt çıkıyor evet.
Hayaletler Hantu. Tamam dayı. Mimik, mimik olma ihtimali. Mimik olabilir mi?
Mimik olması için olması lazım. Hiç konuşmadım.
Ha evet doğru.
Dayı biz bence bu fotoğrafını çekmeyelim. Siktir et. Biz içeri girersek sikecek. Ne diyorsun, gidelim mi?
Öyle mi diyorsun? Gidelim ya.
Gireceğiz mi?
Gel gel. Gel gel. Daha akıl sağlığımız yetmiş oğlum. Daha bizi yiyemez.
O zaman ilk bir gidelim.
Diğer haçımız nerede?
O, o da orada da diğer tarafta. O mutfaktaki yanda. O mutfağa koymamız lazım onu. O tarafta deli. Hemen o haçı al, diğer tarafa koy. Ben de ışıkları açayım. Işıklar açıkmış. Bak tam benim yerleştirdiğim gibi yerleştireceksin.
Usta yazı yaz bakayım yazı.
Böyle alanı alanın tam böyle.
Yazı var mı yazı? Yazı yaz mı yazı? Yazı yaz bakayım.
Kendini göster. Kendini göster.
Kendini gösterme göster ya.
Fotoğrafını çekeceğim. Kendini göster.
Bir, bir fotoğraf alabilirim ben.
Yanmış aç çeksem bir şey olur mu lan? Dur oğlum, yanmış aç çek.
Çek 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 çek. Usta bir fotoğraf.
Yanmış aç.
Fotoğrafını çekeceğim de. Bir, bir kendini göstersene ya. Ha? Çaz.
Allahümme salli ala seyyidina.
<laughs> Tamam ne diyor oğlum dayı?
Ah. Abi artık kendini göster.
Ses ses.
Allah rızası için haydi ya.
Hadi oğlum ya hadi ya. Işıkları.
Kendini göster. Show yourself. Show me, show me. Show me your dick.
Ney? Hemen geliyor. Aç ya kapat ya kapat ya. Kendini gösterecek oğlum.
Show me, show me, show me. Show yourself. Oğlum çok uzağa atmışsın sen ya. Allah. Çektim mi lan? Vallahi tam da şey aldıma gittim.
Çektim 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 mi?
Bakayım dur şuraya gir bakayım şuraya. Gel gir. Seni sikerim ha, nereye gidiyorsun?
<laughs> Buradayım oğlum buradayım.
Ah.
Bak bakayım.
Etkileşim yazıyor ya. Amına koyayım, çekememişiz.
Ah be. Etkileşim. Dayı sol kulağımda hissettim.
Oğlum bu çekmeceleri sen mi açtın ya?
Hayır. Çekmece açık değil ki.
Dayı şu çekmecelere baksana.
Onlar... Hangi? Onun avradını.
Buradaki çekmecelerle ne diyor bu ya?
Ben de fotoğrafları açtı sandım. Oğlum bak. Allah Allah. Senin derdin ne ya? Sıkıntılı mısın oğlum sen? Ben içeride sıkıntı.
Alo.
Alo. Oğlum. Lan.
Gidiyoruz mu? Alsana şunu.
Oğlum.
Allah ışıklar gitti.
Bir haç daha mı yandı?
Ne bileyim oğlum, aç, aç yanına şuradan bakabiliriz ona.
Haç yanma sesi geldi.
Kameralardan bakalım, dur bakayım.
Gelsene bir bakalım ki.
Dayı yapmış galiba diğer araçta. Bunu bana fırlattı yazmış ya.
Dayı.
Üf, ben şurada çektim fotoğrafını aslında ama.
Götünü yerse bir daha gireriz. Son.
Oğlum haçlar bitti.
Son girip çıkacağız.
Haçlar amına koyayım.
Tamam, haça bakıp çıkacağız. Yanmış mı yanmamış mı?
Tamam hadi.
Hadi.
Kapıyı kapatan oç.
Tamam. Hile yapan oç. Mutfağa gireceğiz. İkimiz girdik, ikimiz çıkacağız. Arkada bırakan da oç. Tamam mı?
Tamam. Abi ışıkları ne edeceğiz yalnız? Açan mı ışık?
Boş ver, bakıp çıkacağız hemen. Dayı kaç kaç gördüm, kaç kaç.
Aa, ışıklar açalım. Dur.
X, X de yapmış, X de yapmış.
Neyi gördün? Neyi gördün ama? Ha gidelim o zaman. <laughs>
<laughs> Boş ver dayı. Basıyorum. Phantom işaretleri.
İşaretledim işaret. Bu çocuğu haçların anasını sikmiş ya. Bizi sikecekti vallahi.
Oy.
Aa.
Mimikmiş. Aa!
Şu bu mik vallahi billahi çıldıracağım ya.
Aa!
Boşu boşuna geçemedik ya.
Dayı içime doğdu ya. İçime doğdu bak, mimik oldu. Ama ruh telsizi de konuşmadı ki puşt.
Vallahi ya içine doğmuş.
Gerçi taklit ediyor zaten.
Konuşmadı ki abi, yine denedik amına koyayım. Konuşması lazım. Ruh telsizi ol- olması lazım işte.
Her şey hazır.
Hazır mısın?
Hazır verdim ben de ve başlatıyorum. Başlattım. Şunu da aldım. Neymiş? Ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesi.
Neymiş?
Haç ile hayaletin avlanmasını engelleyin. Hayaletin fotoğrafını çekin yine ya. Hadi al da gidelim. Avlanmasını çekeceğiz. Şahit olacağız. Bir de engelleyeceğiz.
Avlanmasını mı çekeceğiz? Video mu çekiyoruz amına koyayım? Ne avlanmasını çekeceğiz?
Ne çekimi? Lan ben neye bakıyorum? M F'yi açmadan. Boş boş dolanıyorsun.
Ben ışıkları açalım abi. Tamam. Abi o.
Burada burada kapı aralanmış.
Kapı aç.
Sen mi açtın, araladın?
Evet yok ben açmadım da. Bir bebek bebek bir şey yok mu? Müzik kutusu yok.
Hiçbir şey yok. Onun avradını. Aa, müzik.
Nerede nerede nerede?
Banshee sesi buradan geldi.
Allah! Işık gitti abi.
Işıkları kırdı.
<laughs> Işıklar Allah'a emanet.
Sesi buradan geldi. Aha. Aha M F. bir. beş.
Aa kemik varmış.
M F beş. M F beş. Burası.
Tamam.
Anası sikildi M F.
Şey olabilir.
Abi. İsa Musa sen bizi kutsa.
Dayı bu ne?
<laughs>
İsa'nın bizi harbiden kutsaması lazım. Bu burada şu an. <laughs> Yani yoksa bu.
Abi ışık da gitti ya. Bu ışık patlatmayaydı bari ya.
Ustam. Ustam alo.
Oğlum ona çıkmış daha demin dayı bu.
Ona mı çıkmış? Hazırlık sürecinde olduğumuz için büyük ihtimalle saldırmadı.
Da, na, nasıl olabiliyor? Evet. otuz saniyemiz vardı.
Yoksa bizi yiyecekmiş. Vay anasını ya. Uğraştığımız hayaletlere bak ya. Bu çok...
Çabuk servisinden şuradan eşyalar al gidelim.
Ben bir de parabolik mikrofon alacağım. Bu Banshee olabilir.
Dayı şey al. Ya parmak küfürü siktirme şimdi, boş ver parayı. U V al. Tripod al bir tane.
Dayı çığlık atarsa. Ya çığlık atarsa.
Ya zaten buluyoruz. Boş ver parabolü ya. Görev yok, bir şey yok. Parabolü ne yapacaksın?
İyi hadi. Ne alacağım şimdi?
Ee, U V al.
Aldım.
Bir tane tripod al.
Aldım. Alamıyorum bir dakika. Alamıyorum şu an.
Ay o zaman boş ver, arama tamam.
Bir şeyler yapıyor lan.
Diğer haçı da haçı da buraya koydum abi.
Koy.
Bu şekil. Dur bakayım şurayı kapsıyor mu? Tamam şöyle iyi abi. Bu tam ortada mı?
Ben de şunu masaya koydum. Yaz yaz bakayım, yaz yaz. Yaz yaz yaz. Yaz yaz.
Aa yazdı lan.
Yazdı mı?
Yazdı yazdı. Sesini duydum ben.
Hayır oğlum, yazmadı. Yazmadı yazmadı.
Sesini duydum oğlum, yazdığın sesini. Kalem sesi duydum.
Yazmadı. Burada
Allah Allah.
başka bir tane daha mı, daha mı defter var?
Dayı vallahi ben yazma sesi duydum ya.
Başka defter mi var?
Yok da sen getirdin işte.
İşte tamam, yok, yazmadı. Yaz yaz.
Allah Allah ya.
Yaz yaz.
Lan konuştu lan sanki.
Yok.
Oğlum ben garipten garipten sesler duydum. Benim psikolojim bozuldu.
Ee, ismi neydi lan bunun?
Bilmiyorum.
Jane. Jane. Jane neredesin? Kendini göster. Hiç kapı mapı açmadı ki bu.
Oğlum tripodun birini ben getirmeyi unuttum ya. Soğukluk kaç? Oha soğukluğa bak, on beş derece diyor ama ilk defa bu kadar yüksek görüyorum.
Burası olmayabilir mi ya?
İnşallah burası ha.
Ama M F beşi gördü.
M F beş gördü. M F uzak yerlerden de görebiliyor işte, beş sıkıntı orada.
Kaç, ne kadar uzak.
Ya ben de orası diye düşünüyorum ama olmama ihtimali var gibi geldi. on beş derece de hiç, hiçbir zaman on beş derece olma, olduğunu görmedim ya hayat.
Alo, ben şey Jane.
Kamera var lan burada, nereye gitti? Sende mi?
Ben de ben de.
At.
Jane. Neredesin Jane? Jane.
Aa, bunda fotoğrafını çekmemiz lazımmış bizim.
Al işte. Fotoğraf makinesini ver bana. Ben burada pustum.
Ben buradayım abi. Ben şuraya saklanacağım şimdi. Aa. Burada doluymuş.
Sen beni niye yalnız bırakıyorsun şu? Ee, dur. Yalnız kişilere.
Yalnız abi.
Jane kendini göster. Jane kendini göster Jane.
Ben ultraviyoleye de bakmadık biz ya. Dur bakayım bir ultraviyoleye bakalım ya.
Bakamıyorum ki.
Allah. <gasps> Çekemedim.
<laughs>
Önüme çıktı.
Nereden çıktı?
Dayı burada arkamdan <laughs> gelmiş orospu çocuğu. <laughs> Çekemedim ya. Ben önümde sandım seni çektim.
Ee, ne yapacağız?
Sonra arkamdaymış, sonra geç çekti ya. Aniden çekmiyor arka arkaya.
Ne yapacağız?
Dayı ışıkları kapattın mı? Ha iyi duruyor bir şeyler, tamam. Dayı bu buradan geldi ya. Allah! Allah!
Başka?
Kapıdaki aç gitti.
Başka? Haç burada var. Bir tane haç burada var. Dayı o kapının oralarda bu arada ya. Nasıl yapacağız?
Haçı haçı. Haçı aynı yere koy. Haçı aynı yere koy. Çabuk.
Dayı aynı yere koyamam.
Diğer haçı aynı yere koy. Niye koyamazsın?
Ben ne yapacağım burada tek başıma?
A aynı yere koy. Orada demek ki. Oralarda bir yerlerde alanı var. Oradan spawn olmaya çalışıyor. Koy oraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayalet atladı üstüme. Koy çabuk koy. Neyi, neyi bekliyorsun amına?
Al, tam yanına koydum. O zaman ben burada bekliyorum.
Bana da kola versen ya.
Dayı, dayı.
Dayı, dayı bu avlanıyor. Avlanıyor, avlanıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Yedi seni. Ya kameraya da koymamışsın. Sen ne salak bir adamsın ya. Oğlum bu mutfaktan geldi yalnız.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Mutfak tarafından gelmedi mi bu?
Dayı bilmiyorum, ben biraz meşguldüm de. Görmedim.
Ne yapıyordun amına?
Ya benim şu halime bak ya.
Ne oldu?
Abi beni adam adam beni ikiye katlamış Ertuğrul. Sen neredeydin bu sırada? Sen kardeşim, ben sana ne dedim?
Kamera... Ka Nereye?
Ben sana ne dedim? Haç, haç beni koruyor dedim burada. Sen dedin ki al orada oraya koy, orası pro. Ya sen ya abi ben bu çocuğu bir daha dinlemeyeceğim.
Ama oğlum adam mutfaktan geldi, mutfaktan ya.
Ya ufaktan gelsin. Benim haç orada duruyor, beni koruyordu ya.
Ya amına sokayım senin ben, tamam mı?
Ben seni amına sokayım asıl ya.
Ya, yanlış yere kurulmuşuz bir de. Hiçbir sikim de gözükmüyor amına koyayım.
Bu ne oğlum? <laughs>
Ne ne?
Ee, ne bok yiyeceğiz? Sana kaldı iş. Ertuğrul, senin bunu bulman lazım. Sen beni şeye bıraktın.
Ben siksen içeri girer miyim sence? Sen, senin yüzünden.
Kaç para?
Abi yanlış yere kurulduk biz büyük ihtimal. Çünkü on beş derece gösteriyor mutfak amına koyayım.
E, ne yapayım kardeşim? beş M F beş verdi orada.
Ben inanmayacağım sana. Sana inandım, kuruldum.
Asıl ben sana inandım.
Ben ben buna ben buna Banshee işaretleyeceğim.
Asıl ben sana.
Aa Banshee gitmiş lan. M F beş olmuyormuş ki Banshee'de.
beşe gitti. Evet ama F, M F beşi gördü.
M F beşimiz var zaten. Başka bir bok yok ki elimizde.
<laughs> Ben buna şey diyeceğim ya. Twins. Ver abi.
Niye?
Ya sen karıştırma orasını. Var bildiğimiz.
Ben de Goryo diyorum amına koyayım. Kapatıyorum kapıyı, gidiyoruz.
Kapat, kapat.
Şöyle içinden yenisi de geçelim. Bu boktan oldu. Yapacak bir şey yok. Beklenmedik olaylar oldu ya.
Ay. Yapacak bir şey yok abi. Her zaman da bulacağız diye bir şey yok.
Jimmiş.
Cinmiş bak. Hiçbir şey bulamadık.
<laughs> Bir kere daha zaten bulamasak da ne oldu lan? elli optional objective diye bir şey diyor.
Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. <clears throat> Biz profesyonel hayalet avcıları değiliz. Bakın orada çömez yazıyor da. Daha yani yapacak bir şey yok. Bulamadık. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Öpüyoruz çokça. Beğenmeyi de unutmayın. Hadi.